Ege Denizi'nde yanardağ patlar mı? Patlarsa ne olur? Santorini adası ve çevresinde yaşanan sismik hareketlilik bu soruyu akıllara getirdi. AFAD, Ege Denizi'nde sismik hareketlilik yaşandığını belirtiyor ve bunu deprem fırtınası olarak tanımlıyor. 28 Ocak'tan bu yana tam 400'den fazla sarsıntı kaydedildi. En yakın Türkiye kıyılarına sadece 140 kilometre uzaklıkta olurken derinlikleri 5 ile 25 kilometre arasında değişiyor. Kandilli Rasathanesi'nden Profesör Doktor Nurcan Meral Özel son 2,5 yıldır hareketliliğin arttığını söylüyor. Ancak son dönemde bu sarsıntıların frekansı iyice yükseldi. Peki ya yanardağlar? Santorini ve Manisa'daki yanardağlar bu sarsıntılardan etkilenir mi? Gediz Graben'inde yer alan Kula volkanik arazisi Türkiye'nin en genç volkanik alanlarından biri. Profesör Doktor Özgür Karaoğlu buradaki volkanik aktivitelerin uykuda olduğunu ancak tamamen sönmemiş olabileceğini belirtiyor. Ama herkes aynı fikirde değil. Yunanistan'da bilim insanları volkanik bir risk yok, sadece sismik riske odaklanmalıyız diyor. Profesör Doktor Ahmet Ercan, Santorini yanardağına dair çarpıcı bilgiler veriyor. Santorini'nin çöken mağmasının ortasında küçük bir baca var. Geçmişte Minos uygarlığını yok eden bu yanardağ lav akıntısıyla değil genellikle patlamalarıyla etkili oldu diyor. Bir patlama olursa kül bulutları rüzgarla 150 kilometre uzağa kadar yayılabiliyor. Türkiye'ye de ulaşacak bu kül bulutu hava trafiğinden çevresel iklim değişikliklerine kadar birçok sorun yaratabilir. Ayrıca tsunami riski de var. 9 Eylül Üniversitesi Deprem Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Profesör Doktor Hasan Sözbilir'e göre depremler 7 büyüklüğünde olursa tsunami olabilir. Böylesi bir tsunami başta Ege kıyılarında yer alan İzmir, Muğla gibi şehirleri etkileyebilir. 50 binden fazla insanımızı kaybettiğimiz Maraş depreminin yıl dönümüne yaklaştığımız bugünlerde akıllara yine aynı soru geliyor. Dünyaya neler oluyor?